Azalt. Halbuki matematik olarak bu uygun bir şey değil, değil mi? Ne deriz? on lira yetmeyen adam on bin lira maaşım yetmiyor benim. O zaman yirmi bin kazanman lazım deriz. Ama Efendimiz öyle demiyor. Azalt diyor. Adam gitti bir müddet sonra tekrar geldi. Efendimiz dedi ki nedir durum? Ya Resulallah gene yetmiyor. Biraz daha azalt dedi. Adam kazancını bir miktar daha azalttı. Sonra bir daha geri geldi. Ama adam bu sefer gayet sevinçli. Yüzünde gülücükler açıyor. Efendimiz dedi ki şimdi nasıl durum? Ya Resulallah elhamdülillah yetiyor dedi. Ama ey Allah'ın Resulü nasıl yetiyor anlayamadım. Efendimiz ne buyurdu biliyor musunuz? Sen de daha evvel yapmış olduğun ticarette, halka yapmış olduğun işte boyacılık yapıyordun, işte odun kırıyordun. Ne yapıyorsan artık. Onu yaparken sen hak ettiğin paradan fazlasını istiyordun. Senin yaptığın iş halbuki beş liralıktı, sen sekiz lira istiyordun. Sattığın mal üç liralıktı, sen on liraya satıyordun. Kiralayacağın ev beş liraydı, sen yirmi liraya kiralamaya kalktın. O yüzden o fazla olarak kar gözüktüğün o paradan hayır görmedin, senin paran bereketsizdir diyor. Ama sen şimdi hak ettiğini aldın, parana bereket geldi diyor. O yüzden İslam'da bereket esastır. Çokluk değil arkadaşlar. Paranın çok olması değil, gönlün kanaatkar olması lazım. Bir adam eğer kanaatkar değilse ona yüz bin lira da verseniz bir saatte tüketir. Bir milyon da verseniz tüketir. Öylelerini tanıyoruz ki babasından miras kalıyor, adam üç günde harcıyor değil mi? Para yok. Duman oldu gitti para. Gider. Ama mümin kanaatkardır. Ha şu demek değil yani iyi az açlığa talip olalım, kazanmayalım. Orada bir ahlak öğretiyor arkadaşlar. Cenab-ı Hak helal olduktan sonra milyar dolar da kazansan kazanabilirsin. Ama zekatını vereceksin. Fakir biri kapına geldiği vakit onu gözeteceksin. Hayır yapman gerekiyorsa hayır yapacaksın. Efendi Hazretleri buyururdu ki Kaddesallahu sırrahu, malınızı üçe ayıracaksın. Bak burası çok önemli. İyi dinleyin burayı. Bir adam diyelim ki ne kadar kazanıyor? dokuz bin lira kazanıyor. Zengin adam diyelim ki aylık yüz bin lira kazancı var. doksan bin lira kazancı var. Bunu üçe bölse ne yapar? Yarısı üçte bir otuz yapar. otuz iki yapar, otuz üç yapar yüz seneyse. Diyor ki otuz üç bin liranızı ne yapacaksınız? Köşeye koyacaksınız. İleriki günlerde evlatlarınız sağa sola muhtaç olmasın diye <clears throat> onlar için o parayı koyacaksınız. İkinci parayı ne yapacaksınız? Günlük ihtiyaçlarınız var. Günlük <clears throat> ne yapın? Pazara gitmeniz lazım. İşte ev kiraysa kirasını ödemeniz lazım. Çocukların masrafı var. Evin ihtiyaçları var. Kendi ihtiyaçlarınız var. Bunları harcayacaksınız. Geriye kalan üçüncü kısmı diyor hayra harcayacaksınız. O parayı biriktirmek yok.
Ne yapıyorsun? Üçüncü kısmı, eğer diyor böyle yapmazsanız helak olursunuz diyor. İşte bugün insanların problemi bu arkadaşlar. Ama ahir zamanda insanlar neye itiliyorlar sürekli? Çok para kazanmaya itiliyorlar. Reklamlar vasıtasıyla, sosyal medya vasıtasıyla, işte televizyona çıkan, takip ettiğimiz aslında edilmeyecek adamlar bunlar. Onlardan gelen işte ekonomistler, şunlar bunlar, işte şu kadar para, şunu parayı buna yatırın. Ya bir tanesi demiyor ki parayı hayra yatırın diyen var mı? Yok, dolara yatırın, altına yatır. Mevlana Hazretleri diyor ki gün gelecek öleceksiniz. Mesela şimdi babamız ölse, en sevdiğiniz kim varsa aklınızda tutun, eşiniz mi, çocuğunuz mu? Onu evinizde kaç gün tutarsınız? Ve ben babamı çok seviyorum, ben onunla yatacağım. Hiç adam ölü babasına sarılıp yatan olur mu? Ne kadar yatabilir? Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Sabah öldüyse ikindiye yetiştirmeye çalışıyoruz. Gece öldüyse öğle namazına yetiştirip ne yapıyoruz? Hemen defnediyoruz. Zaten dini vacibedir. İşte diyor ki Mevlana, sen diyor senin çok sevdiklerin var ya, senin için ölenler, senin için işte kuduranlar, sana yollarına feda olanların tamamı sen diyor ölünce hemen diyor seni kabire gömerler. Sonra ne yaparlar? Seni gömdükten sonra alelacele varisler eve gelir diyor. Senin bıraktığın mal için birbirleriyle kavga ederler. Dünya bundan ibaret işte. O yüzden kıymetli kardeşlerim, imkanı olan varsa ölmeden mirası paylaştırsın. Çünkü öyle bir zamandayız ki kimse şeriata göre mal paylaştırmıyor. Veyahut da şeriatın emrettiği şekilde, Kur'an'ın, Resulullah'ın emrettiği şekilde miras paylaşımına kimse gitmiyor, kimse kabul etmiyor. O yüzden eğer ki çocuklarınızın günaha düşmesini istemiyorsanız, ahirette mesul olmalarını istemiyorsanız, onlar için biriktirdiğiniz malı daha ölmeden dünyada onlara verin. Dünyadan böyle göçün arkadaşlar. Ve yapacağınız hayrı çocuklarınıza değil, kendiniz adınıza yapın. Ya benim çocuğum yapar. Yapmaz. Sen kendi hayrını sen göreceksin. Ben evlatlarımı yetiştirdim, malı da biriktirdim. Ben ölünce arkamdan bunu yapın. Öyle bir şey yok. Bir adamın vefatıyla beraber malından ne kadar çok geçerli olur İslam'a göre biliyor musunuz? Ha, ne bırakıyorlar geriye? Vasiyet bırakıyorlar. İslam'a göre üçte birinden geçerli olur. Yani bir adamın bir milyon doları olsa dese ki ben beş yüz bin lirasını hayra vereceğim. Varisler dese ki kabul etmiyoruz. Kaçından geçerli olur bu? Onlar da verirlerse tabii ki. Üçte birinden geçerli olur. Yani üç yüz bin lirasını en fazla harcayabilirsin. Bak İslam burada kota koyuyor ama sen yaşarken Allah rızası için malını yine Allah rızası için kendi adına vakfedecek olursan sen yapacaksın. Yani şunu demeye çalışıyorum. Kılmış olduğumuz namaz bizim namazımız. Ya evlatlarım benim adıma kılar dersek olur mu? Olmaz. Çocuklarım benim adıma yemek yesin, ben burada aç kalayım. Olur mu? Olmaz. Çocuklarım benim adıma uyuyor hanım, ben uyumayayım. Olur mu? Olmaz. Nasıl ki dünyevi olarak bunlara ihtiyacımız varsa, ahiret olarak amellerimizi de biz kendimiz yapacağız kıymetli kardeşler.
Yani benim kalbim temiz. Öyle bir şey yok. Zenbül abdi yusevvidu kalbehu. Kişinin günahı o kimsenin kalbini karartır diyorlar. Kalbi kararan adam, günaha düşmüş olan adam namazda tembellik yapmaya başlar. Ben şunu gördüm, namaz kılmakta tembellik gösterenlerin birçok e, fazlalığı aslında namaz kılacaklar da neyden çekiniyorlar ya da neyde tembellik yapıyorlar? Abdest almak. En zoru bu. Hele en zoru ayak yıkamak. Çorabı çıkaracaksın, abdestini alacaksın. Hocam yani bu ölüm bizim için diyorlar. Ama Aynül Kudat Hazretleri ne buyuruyor biliyor musunuz? Kaddesallahu sirrehu. Abdestte infisal, namazda ittisal vardır buyuruyor. Abdestte infisal. İnfisal Arapça ne demek? Ayrılmak demek. Abdest alırken niyet alıyoruz. Abdesti niçin alırız? Serinliğin diye kimse abdest almaz değil mi? Namaz kılmak için, ibadet etmek için abdest alırız. Abdest aldığımızda dünyalık her şeyden infisal ediyoruz, ayrılıyoruz. Namazda ise ittisal vardır diyorlar. Allahu Ekber diye namaza durduğumuzda Allah'la beraber oluyoruz. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir adam geldi, çok yakışıklı, Dihyetül Kelbi diye bir adam. Cebrail aleyhisselam Resulullah Efendimiz'e bazen insan suretine gelir arkadaşlar. Gelmiş olduğu o insan suretinde de o toplum içerisinde Dihyetül Kelbi diye çok yakışıklı bir adam vardı. Onun suretine gelirdi. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Efendimizin yanına oturdu ve ona sorular sordu. Bir tane de soru şu. Mel ihsan? Ey Allah'ın Resulü, ihsan ne demek? Efendimiz buyurdu ki el ihsan en ta'budallâhe keenneke terahu fe illem tekun terahu fe innehu yarak. İhsan en ta'budallâhe keenneke terahu. Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmendir. Allah'ı görebilir miyiz? Dünyada göremeyiz. Caiz değil. Peki göremiyorsak, e peki nasıl yapacağız? Fe illem tekun terahu. Sen Allah'ı göremiyorsan da fe innehu yarak. Allah seni beni görüyor. O zaman ya Rabbi sen beni görüyorsun diye namaz kılacağız. Süfyan-ı Sevri Kaddesallahu sırrahu. Bakın konu, konuyu açıyor. Bir adam diyor ibadet ederken özellikle namazda, burası çok sıcak oldu ama cam açacak şansımız yok. Böyle insanlar biraz daralmaya başladılar.
Kapıyı birazcık şey yapanlar ya da şey
Kıymetli abilerim. Evet, bilmiyorum açsak nasıl olur, nefes alır mıyız?
Arkadaki camı açsak hocam. Arkadaki camı açsak.
Evet. Süfyan-ı Sevri buyuruyor ki bir adam namaza durduğu vakit üç şey niyet alacak. Bir, namaz kıldığı vakit namazı kılarken Kabe'yi sanki önünde hayal edecek. Sanki Kabe önünüze gelmiş. Hani Kabe'ye gideniniz var değil mi? Ayaklarınız Kabe'ye varsın. Var mı gitmeyen? Giden var mı? Vardır. Kabe'de insan daha ne yapıyor? Daha dikkatli oluyor. Çünkü önünüzde Kabe var. Ona bakıyorsunuz. Daha böyle bir düşünceniz değişiyor. Çünkü orası Allah'ın dünyadaki merkez yer. Cenab-ı Hak'la olan bağlantı yeri orası.
Ve ilk tecelli ettiği yer. İlk mescit orada Adem Aleyhisselam tarafından yapılmıştır. Sonra unutulmuştur. Sonra Mescid-i Aksa Süleyman Aleyhisselam tarafından yapılmıştır. İnsanlık bir müddet Mescid-i Aksa'ya secde etmiştir. Sonra tekrar fevelli vecheke şadral Mescid-i Haram diyerek e, tekrar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber, hatta Mescid-i Kıbleteyn var, gidenler bilirler, namaz esnasında tekrar Kabe'ye dönmüştür. Namaz kılarken diyor Allahu Ekber dediğinde Kabe'yi ne yapacak? Önüne alacak. İki, namaz kılarken şunu düşünecek. Birazdan beni idam edecekler veyahut da ölüm meleği beni bekliyor. Namazı bitirdiğim gibi canımı alacak. Nasıl kılarız namazı? En güzel şekilde değil mi? Çünkü daha son namaz bu. Üçüncüsü diyor, namazı bitirdikten sonra Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah dedikten sonra bu namaz da olmadı ya. Bu da Allah'ın benden istediği kalitede bir namaz olmadı diye niyet edecek. Eğer diyor buna niyet ederse diyor o namaz işte as-salatu mi'racul mümin hakikatine o namaz erer. Çünkü Efendimiz e, ayet-i kerimede ne buyuruyor? İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz insanı kötülüklerden alıkoyar diyoruz. E hocam namaz kılıyorum ama her türlü pisliği de yiyorum diyor adam. O zaman namazı şartlarına riayet ederek kılmadığın için namazın bereketi üzerinde olmuyor. Biz var ya namazlarımızı tam yapsak, saf düzenimizi tam alsak var ya, İbn-i Recep el-Hanbeli öyle diyor. Namazda saf düzeni alanlar yarın cephede düşman geldiği vakit onların diyor düzeni tam olur diyor. Çünkü İslam'ın böyle bir fonksiyonu var. Mesela aç kalıyorsun, oruç tutuyorsun, seni açlığa alıştırıyor. Namazda asker gibi eğilip kalkıyoruz. Bak seni bir formasyona sokuyor namaz. İbadetlerin böyle bir özelliği vardır. Mesela hac bir meşakkattir. Gidip gelmek zordur. Mesela işte kurban boğazlıyorsun. Orada sendeki o vahşeti alıyorlar. Kan görüyorsun çünkü. Bunlar hep insanda bir kalite arttırımıdır. İşte bir mümin de yeryüzünde en kaliteli insandır. Çünkü yeryüzünde biliyorsunuz en kıymetli varlık, en yani e, kaliteli varlık madde insandır arkadaşlar. Mesela petrol de çok kaliteli bir madde değil mi? Birçok şey üretiliyor. Petrolü ayrıştırıyorlar, işte araba mazot çıkıyor, benzin çıkıyor, plastik sanayinde kullanılıyor, elektrik kullanımında işte doğalgazda falan, kahve mesela onlarca çeşit şeye ayrılabiliyor. Kahve mesela ticaret yapılıyor, milyarlarca dolar para kazandırıyor. Ama dünyada en kaliteli ham madde insandır arkadaşlar. En kaliteli ham madde insandır. Kaliteli insan. Bak sahabe-i kiram rıdvanullahi aleyhim ecmaîn. Halbuki bak onlar leş yiyorlardı. Kabe'yi çıplak tavaf ediyorlardı. Putlara tapıyorlardı. Çocukları diri diri toprağa gömüyorlardı. Okuma yazma bilmiyorlardı. Ama onlarda öyle bir kalite vardı ki iman ettikten sonra Allah onlara öyle bir güç ve kuvvet verdi ki yeryüzüne hakim oldular. Ta Çin'den Maçin'e kadar, Rusya'ya kadar, Orta Asya'ya kadar gittiler. Öteki taraftan İstanbul'un önlerine kadar geldiler. Kuzey Afrika'nın tamamını fethettiler. İspanya'ya kadar çıktılar. Endülüs'ü fethettiler.
Yani ve bunlar otuz yıl içerisinde oldu. Bak ne kadar kaliteli bir insan. Şimdi düşünün ki yani Türkiye'de böyle kaliteli insanlar olsa dünya önümüzde durabilir mi? Dünyada dediğim gibi en kaliteli ham madde insandır. O yüzden insan yetiştirmeye bakmamız lazım. İşte çocuklarımızı İslam'a uygun bir şekilde yetiştirmemiz gerekiyor. Vatana, millete uygun bir şekilde yetiştirmemiz gerekiyor. Mahallemize uygun bir şekilde yetiştirmemiz gerekiyor. İnsanlar bize çocuklarımızdan dolayı şikayete gelmemesi gerekiyor. Kaliteli insan. Cenab-ı Hak bu kaliteyi hepimize tattırsın inşallah.
Amin.
Evet, amenu ve tekav, iman ederler ve Allah'tan sakınırlarsa lefetahna aleyhim diyor Cenab-ı Hak. Onlar için açarım. Neyi? Berekâtin mines semâi vel arz. Yerden ve gökten onlar için diyor bereket kapıları açarım. Bak bugün dünyada ekonomik kriz var değil mi? Müthiş bir tedarik problemi yaşanıyor. İnsanlarda açlık korkusu var. Halbuki Cenab-ı Hak buyuruyor ki ibadetler, yani cenneti kazanmak sizin amellerinize, imanınıza bağlıdır ama dünyadaki geçiminiz bana aittir diyor. Ama biz ne yapıyoruz? Ya Rabbi sen bizi affedersin diyoruz, günah işlemeye devam ediyoruz. Ama Allah bizim rızkımıza kefil olduğu halde Allah'a itimat etmiyoruz. Kendi kazancımızla rızkımızı temin etmeye çalışıyoruz. O zaman haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım. Ya bu para faiz mi? Bu parada yetim hakkı var mı? Bu para gerçekten benim hak ettiğim bir para mı? Bakın bir insan toprağa girdiği vakit dört şeyden sorulacak. Ane umrihi fîmâ afnâhu diyor Efendimiz. Ömrünü nerede tükettiği sorulacak. Nerede harcadın kardeşim? Sana yetmiş yıl verdik. Nerelere gitti? Söyle bakalım. Söyle. Cevap veremezsen tokadı yiyeceğiz. An cismihi fîmâ ablâhu. Bu bedeni nerede tükettiğin sorulacak. Hani Cenab-ı Hak diyor bunlar size emanettir. Emaneti zayi etmeyin. Allah korusun mesela yanlış işlere düşerek içki içiyor adam, siroz oluyor. Hasta oluyor. İşte sulu kuru neyse kuru madde kullanıyor, uyuşturucu. Akli melekelere gidiyor. Bunların hepsinin hesabı sorulacak. Veyahut da işte harama giden yolda ömrünü tüketmiş adam. Sorulacak. İki şey daha sorulacak. Çok mühim. An malihi min eyne iktesebehu ve min eyne enfakahu. Denilecek de ona malı nereden kazandı ve nereye harcadı.
Hiç soruyor muyuz ya gerçekten kazancımız helal midir, haram mıdır? Bankalar çalışıyor. Bugün dünyada hiçbir devlet yok ki en üst seviyedeki markaları, şirketleri bankalar olsun. Türkiye ait bir şey. Türkiye'de bankalar çok zengin arkadaşlar. Niye? Çünkü gürül gürül, harıl harıl faiz yiyoruz. Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, öyle bir zaman gelecek ki faizden kaçtığını düşünen adamın bile diyor boğazından faizin tozu geçecek. Faiz ne? Yetim hakkı yemektir. Faiz ne? Dünyadaki tüm düzeni bozmaktır. Hatta daha da ötesi var. Allah muhafaza. Anasıyla zina etmiş gibi günaha girer diyor adam. Ve yarın hesabı verilemeyecek ahirette. لَيَأْتِ عَلَى النَّاسِ زَمَانٌ لَا يُبَالِ الْمَرْءُ بِمَا أَخَذَتْ مِنَ الْمَالِ مِنَ الْحَلَالِ مِنَ الْحَرَامِ diyor. Öyle bir zaman gelecek ki diyor Efendimiz, insanlar ya bu malı helalden mi kazanıyorum, haramdan mı kazanıyorum? Buna bakmayacak. Ya ticaret yapıyor arkadaşlar bakın. Ticaret nasıl ki namaz kılmak bir ibadetse ticaret de kendine göre bir ibadettir. Eğer ki biz ticaretimizde faizi gözetmiyorsak, bu kazanç parası bize helal midir, değil midir? Faiz deyince sadece bankaların verdiğini düşünmeyin. Bugün toplumun kendi içerisinde şahsi olarak borç alıp vermelerde de bunu yapıyorlar. Adam mesela ev satın alıyor veyahut da evi satıyor, sattığı halde evin içinde oturmaya devam ediyor mesela. Halbuki sattığı malı daha kullanmaması lazım. Araba satıyor, arabayı kullanmaya devam ediyor. Bu faiz işte. Yani şu demektir. Bir şey satılırken karşında bir şey alınıyor ya. Alınan ya da satılan maldan bir taraf istifade etmeye devam etmeyecek. Tabii bunun kendine göre kuralları var. Yani oralara girmiyorum. Ben kaba taslak konuşuyorum. Ama bugün oho. Gelelim nikah meselesine. Arkadaşlar insanlar farkında olmadan boşanıyorlar. Boşandığı halde çocuk yapmaya devam ediyor. Bu çocuklar veledi zinadır, Allah muhafaza. Bunların nesebi yoktur. Hesabını nasıl vereceğiz Allah-u Teala? Adam hanımını boşamış haberi yok. Yani nikah kıymamak. Mesela kadın daha boşanmamış eşinden. Adamını boşamamış. Gidiyor işte kocamdan ayrıldım başkasıyla evleniyor. Ya daha boşanmadan evlenemezsin. Bu da haram. Hiç unutmuyorum yıllar evvelsi. İki tane işte kız erkek birini sevdiler, evlendiler. Sonra araştırmışlar, büyükler bir şekilde ortaya çıkmışlar, demişler ki ya siz süt kardeşsiniz, evlenemezsiniz. Diyorlar ki biz öyle bir şey tanımıyoruz kardeşim, biz birbirimizi sevdik. Süt kardeşliği ne? Haram! Yahkum minel radâi mâ yahkum minel nesep diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Nesepten haram olan sütten de haramdır. Bir adam süt oğluyla, süt kızıyla evlenemez. Süt kardeşiyle evlenemez. Haramdır.
Ama bugün süt bankaları kurmaya kalkıyorlar. Batı'da böyle. Yani Ayşe'nin, Fatma'nın sütünü alacaklar, bankaya koyacaklar. Sonra Ayşe'nin, Fatma'nın oğlu, kızı gelecek, o sütten istifade edecek. Sonra onlar büyüyecekler, hasbelkader belki de evlenecekler. Ama evlenemezler, haram. Bak mezhepler birbirine giriyor. Dünyadaki bütün bu kaosun, hani diyorlar ya yeni nesil işte ne yaptığı belli değil. Onlara kızmayın. Onları biz yetiştirdik. Evvela oturup kendimize kızalım. Bu çocuklar niye bu hale geldi? Ya bizim çocuklarımız niye laf dinlemiyor kardeşim? Niye bu kadar kuduruklar? Niye bu kadar isyankarlar? Onlara kızma. Sen evvela bir kendine kız. Onları yetiştiren biziz. Bizden ne gördülerse bugün onu icra ediyorlar. Ama Hazreti Enes radıyallahu anh diyor ki hiçbir zaman gelmesin ki diyor geçmiş zamanı aratmaz. Dünya kötüye gidecek. Çare yok. Ama sen iyi olabilirsin diyor Efendi Hazretleri. Arkadaşlar dünya kötüye gidecek. Savaşlar çıkacak. Göçler olacak. Depremler olacak. Zelzeleler olacak. Büyük savaşlar patlayacak. Bunlara hazırlıklı olalım. Öyle dünya gül işte demokrasi, havariliği falan yapmaya gerek yok. Ekonomi düzelecek. Düzelmez arkadaşlar. Düzelir gibi olur. Tam düzeldi dersin, sen toprağa girersin. Ondan sonra düzlerler biz orada. Dünyadan umut, ben şunu şu söylüyorum. Dünyadan umut beklemeyin. Dünyanın güzelleşmesini beklemeyin. Biz güzel olmaya çalışalım. Biz kendimizi adam etmeye çalışalım. Ya bu işler niye düzelmiyor? Ben niye düzelmiyorum? Bir çocuk vardı. Şimdi babası söz vermiş. Oğlum hafta sonu seni gezdireceğim diye. Çocuk baba hadi hadi baba hadi baba. Çocuk adam sıkılmış. Demiş bir şartla. Al demiş bu dünya haritasını düzelt. Yani dünya haritasında ülkeleri tam yerli yerine koyarsan, kıtaları işte Avustralya kıtasını, Avrupa, Amerika kıtasını, Hint kıtasını, Asya'yı onu bunun yerine koy, tamam. Çocuk çok kısa süre sonra gelmiş baba tam. Adam Allah Allah nasıl yaptın oğlum? Baba demiş ya arkada insan sureti vardı haritanın. İnsanı düzeltince demiş dünya düzeldi. Yani dünyayı yaptım. Bu bir nüktedir, inceliktir. Mühim olan o değil. Şimdi daha gelirken gösterdiler. Nerede abimiz?
İçeride.
Beni göster getiren. Ya arkadaş ucu bucağı yok. Kocaman ne yapmışlar? Cezaevi yapıyorlar. Ya, ahır değil. Samanlık için depo değil. Kurbanlık için soğuk hava deposu değil. Ne bu? İnsanlar tıkayacaklar. Ne acayip acı bir şey değil mi? Halbuki insanlar düzelecek olsa ne polise ihtiyaç kalır, ne efendim söyleyeyim cezaevine ihtiyaç kalır. Bunların hiçbir tanesi, tabii ki bunlar lazım demiyorum bak yanlış anlamayın ama insanı ürkütüyor böyle şeyler. Ne hale geldik ya? Kocaman ucu yok bucağı yok. O kadar çok suçlu var ki artık hapishaneler almadığı için yenilerini ekliyorlar sürekli. Halbuki yeni medreseler, yeni camiler, insanların hayrına yeni yerler, insanların istifade edeceği yeni şeyler yapılması gerekmez mi?
Dünya kötüye gidecek. Ahir zamandayız. Zaman çok hızlı geçecek diyor Efendimiz. Ne zaman sabah, ne zaman akşam olduğunu anlamayacak insanoğlu. Kazandığı paradan hiçbir hayır görmeyecek. Ve sürekli korku içerisinde vehn olacak. Açlık korkusu çekecek. Efendi Hazretleri derdi ki benim bir tane dedem var, Sefer dedem. Vesvese vermiş. Allah, yani Allah muhafaza, Cenab-ı Hak'tan vesveseden Allah'a sığınırız. Yemek yiyor diyor. Ağzına çorbayı götürüyor. Benden mi çalıyor acaba? Evet. Diyormuş ki aç kalacağız. Ya dede yiyorsun. Vesvese girdi mi? O Karun gibi hazinenin içerisinde olursun da açlık korkusu çekersin. Bir de tam tersini düşünün. Ben dedim ki ya bu Aksaray'da dedim ne yetişiyor? Ne yetişiyor burada? Böğürlüce mi yetişiyormuş? İşte hayvanlar ha, yonca yetişiyor dediler. Ondan sonra ne var başka? Buğday var, arpa var. Peki Allah buğdayı, arpayı bir gecede alsa, onun yerine altın çıkarsa nasıl olur? Aa, çok iyi olur hocam. E, altın mı yiyeceğiz? Gene buğdaya ihtiyaç var. Bak altın hiçbir kıymeti yok. Karun, Cenab-ı Hak diyor ki ve minhum men hasefnâ bil arz. Onlardan isyan edenler diyor Cenab-ı Hak Karun'un mefatihül gayb, yani e, o kadar çok hazineleri vardı ki diyor, ben kaç bin tane deve, bak deve diyorum ha, hazinelerin anahtarlarını taşıyor. Tefsirlere bakarsınız. Tefsir okuyun arkadaşlar. Mealden, yani mealcilik yapmayın ama Kur'an'ın manasını okumaya bakın. Mealcilik bizde yok. Hazinelerinin anahtarı. Bugün dünyadaki hiçbir ekonomi bankası yok. F E D'miş, yok Yahudi bankalarıymış, yok Rothschild'miş, bilmem neymiş. Hikaye. Hazinelerinin anahtarlarını bilmem kaç bin tane deve taşıyor. Ama Allah onu bütün hazinesiyle ne yaptı? İbret-i alem olsun diye yerin dibine batırdı. Ya. Ne faydası var? Faydası yok. E, Sultan Mahmud'a bir adam gelmiş işte para ihtiyacım var filan. Bakmış acımış adama, demiş al hazine kardeşim. Vermiş eline küreği. Salla demiş, kürene ne gelirse senin. Adamcağız telaştan, heyecandan küreği ters tutmuş. Sokuyor, bir şey çıkmıyor. Ne dedi Sultan Mahmud? Vermeyince Mahmud neylesin Sultan Mahmud? Vermezse vermez. Allah'ındır hazine. O dilediğine zenginliği verir. Ama iman, ama İslam, ama Kur'an'ı isteyene verir diyor. Ama biz talip olmuyoruz. Ne şaşılacak şeydir ki dünya için Allah'ın verdiği garantiye inanılmıyor da ahiret için vermediği garantiye inanılıyor. El-keyyisü men dâne nefsehu ve amile limâ ba'del mevt. Akıllı adam öldükten sonrası için çalışandır. Vel aciz men etba'a nefsehu havaha ve temennâ alallâhi emâniye. Adam her türlü har vuruyor, harman savuruyor, sonra diyor ki ya Allah affeder ya o büyük değil mi? Sen Allah'la oyun mu oynuyorsun?
Böyle bir şey var mı? Allah tabii ki affeder. Rauftur, rahimdir. Ama hani oğlum diyorum ki şeyhim himmet. Oğlum gayret biraz ya. Sen de bir kalk bir ayağa bir dikil bakalım. Bir ispat et kendini. Yani nereden tutsak mesele bel vermiş. Yarın dediğim gibi ahirete girdiği vakit işte bunlardan sorulacak.